Gönülden damlalar, kul hakkına girme. Kulların hakkına girme. Kul hakkını veremezsin. Hakkın yüce divanına kul hakkıyla gidemezsin. Bir kula iftira atma. Hesabını veremezsin. 1000 yıl ibadet etsen de günahını silemezsin. İftira büyük günahtır. Vebali hayli büyüktür. Düştüğün günah kirini ne yapsan da sökemezsin. Hakkın kulunu hor görme. Vebalini veremezsin. İftiran yanına kalmaz. Ektiğin şeyi biçersin. Hakkın kulunu incitme. Hesabını veremezsin. Kalbine sürdüğün kiri ömür boyu silemezsin. Kalp kırmak vebal almaktır. Ne yapsan ödeyemezsin. Sakın bir kul hakkı yeme. Namazda kurtulamazsın. İman ancak kalpte olur. Allah'tan gayrısı bilmez. Müslüman kimdir? Kafir kim? Sen hiç mi hiç bilemezsin. Yunus ne güzel söylemiş. Gerçek bilinsin istemiş. Kul hakkı vebali büyük. Sakın gönül kırma demiş. Bir kez gönül kırdın ise bu kıldığın namaz değil. 72 minnet dahi elin yüzün yumaz değil.